Daha belki abonemiz az olabilir. Sponsorumuz falan yok ama şu sağ sola, alt üstte sağ sola bir yere koyacağım kanalın logosunu. Üstüne basıp abone olmayı unutmayın. Öyle değil mi Cemal abi?
Aynen öyle bak. beş dakikanın sonunda tenekede tavuğumuz pişmiştir inşallah. İlk defa deniyorduk. Elimiz yanmasın diye şöyle uçlarından da tutarım penseyle.
Tenekede tavuğumuzu pişirdik. Ee, afiyetle yedik. Tadı bayağı güzel olmuştu. Yalnız derisi biraz yandığı için çekmek istemedim. Ama tadı güzel olmuştu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şaziye.
Gördüğünüz gibi hemen çöküyorlar. Bunlar insansever.
Niye yakaladılar? Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım ala yapmadıklarımdan.
Çorum yolculuğu başlasın.
Evet sayın yolcularımız. Yolculuğumuz birazdan başlayacaktır.
Aynen.
Yolculuk süresince titreme, sallanma olabilir.
Gidişlerine kadar yumurtlama olabilir.
Evet. Gidene kadar arabaya sıçmayın, götünüze sahip çıkın. Hayırlı yolculuklar dileriz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Evet, elimizini atlattık. Gel, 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 gel. Gel. Hoppa. Uçuşunuz çok güzeldi. Sıra sizde. Hop, çok güzel.
Evet, yarışmacımız Yaşar mükemmel bir atlayış.
Evet, tavuklarımız da geliyor. Gel bili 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 bili. Hemen koşarak geliyorlar. Ne yapıyorsun Şaziye?
Demek bizim dikeceğimiz fideleri yiyecektiniz ha. Suçüstü yakaladım sizi. Müebbet hapsi yiyeceksiniz oğlum burada siz. Af falan yok size.
Kimine zulümsün, kimine mezar. Ne istersenle perişan gezer.
Beton demir duvar olsan ne yazar?
Bir saat sonra görüşe arkadaşınız gelecek. on beş dakikada fazla konuşmayacaksınız. Bir çilek varmış. Hemen çilek deyince ben de çıkmış sandım, koşa koşa gelmiştim ama dikecekmişiz.
Gidelim.
Hadi.
Mart ayında çilek mi çıkar ya Allah aşkına? Bak kar yağıyor, havaya bak.
Evet. Bana da laf soktu şimdi. <laughs> Güzel oldu. <laughs>
Çok güzel olmuş. Şunu çevirelim. Çeviremiyoruz.